Li wan çola Birîndarim Kurdinalim eman eman ji kezebê de herin doktorekî bînî.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ha.
Merhaba amca.
Merhaba kızım.
Bu köyde kimse yok mu? Bu jandarmalar niye bekliyor?
Ne siz sorun ne de ben söyleyeyim kızım. Siz kimsiniz kızım? Nereden geliyorsunuz?
Ben köyün yeni öğretmeniyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca. Hacı Ali'nin evi hangisi?
Hacı Ali'nin evi şurasıdır. Fakat evde kimse yoktur. Buyurun bize gidelim.
Yok amca, ben oraya gideyim, sağ ol.
Peki sen bilirsin.
Merhaba. Hacı Ali'nin evi burası mı?
He, burasıdır. Kimsin sen?
Ben yeni öğretmenim. Adım Yıldız.
Yeni öğretmen mi? Öğretmen okuldur. Öğretmen ışıktır. Öğretmen güneştir. Hem adım Yıldız değilsin. Hani ışığın? Bir bak, Hacı Ali'nin kapısına köcek vuruldu. Ayağın uğur getirmemiştir. Anahtar buradadır. Herkes şehre gitmiştir. Herkes hastanededir. Elinde son nefesini verdi verecek. Yıldız öğretmen. Al anahtarı. Hadi al. Al. Madem öğretmensin, aç kapıyı. Bu kapı kapanmamalı. Dumanlı yolun yeni yolcusu. Bak, her taraf kuşatma altındadır. Bak, bak. Her tarafta asker vardır. Azad'ı arıyorlar. Ama ben bileyim. Azad'ın hiçbir suçu yoktur. Azad'ım suçsuzdur. Dumanlı yolun yeni yolcusu. Hadi aç kapıyı. Aç. Kapanmamalı bu kapı.
0 322 19 71.
Çocuklar çekilin, çekilin.
Alo, özel araştırma mı? Gene mi yanlış oldu?
Ver şunu ver. Al kızım al. Sen ara al. Aha burada numara. Bak kızım.
Gel. Telefon aç çabuk.
Numaraya bak ha yavrucuğum.
Çekilin. Çekilin bakayım. Çekilin. Yeni öğretmen. Telefon edecek öğretmen Yıldız.
Merhaba, ben yeni öğretmen.
Çabuk
Biz
Al kızım.
Yıldız öğretmen, telefon
beceremedik.
Al, al bak.
aç.
Aha burada numara kızım.
Allah razı olsun.
Ha. Hadi ara bakayım. Hadi.
Çabuk.
Hadi çabuk. Çekilin bakayım.
Heh, hastanenin numarası.
Çekilin.
Heh.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Alo, buyurun. Turgut Özal Araştırma Hastanesi, sizi dinliyorum.
Burası Drajan köylerinden Nermikan. Drajan hasta refakatçilerinden birini bağlar mısın?
Kimi bağlayayım? İsim verin.
Bakın ben yabancıyım. Yeni geldim. Burada bir gelin intihar etti. Kendini vurmuş. Oradaki yaralıların akrabası. Lütfen yardım edin.
Bir dakika hanımefendi. Galiba buradaki yaralılara bir yaralı daha eklendi. Bir kadın köyde kendini vurmuş. Drajanlılardan birini telefona çağırır mısın?
Çağırayım.
Bir dakika hanımefendi, geliyor.
Bakar mısınız? Telefonda acil bir durum var.
Tamam. Allah Allah, ne oldu acaba?
Hatta kaldırın.
Alo. Ben Drejan'dan Sarı İbrahim.
İbrahim Bey, ben köyünüzden yeni öğretmen Yıldız. Hacı Ali'nin gelini burada kendini vurdu. Acele hastaneye götürdüler. Bildiğim kadarıyla burada pek erkek yok. Kadınlar götürmüş.
Hangi hastane hocam?
Eğer oraya gelmemişse devlete ya da diğer hastanelere bakın.
Helin kendini vurmuş.
Ne? Helin kendini mi vurmuş?
Vay be. Soyumuzu kuruttular. Soyumuzu kurutanların kökünü kurutmaz mıyım? Eğer gerçekten çocuk yaşadığını hissetmiyorsa anasının koynuna gömün. Gömün gitsin.